Merhaba arkadaşlar. Et İçsel Barış Gerçek Aşk kanalına hoş geldiniz. Bugün birçok kişinin kalbine dokunan bir konuyu keşfedeceğiz. Affetme ve ilişkilerde duygusal iyileşme. Yıllar sonra aşkın nasıl hayatta kalabileceğini hiç düşündünüz mü? Benimle kalın, çünkü affetmenin her şeyi mümkün kıldığına dair ilham verici hikayeler paylaşacağım. Bir çift düşünün, yıllar boyunca birlikte olduktan sonra anlaşmazlıklar ve kırgınlıklar içinde kaybolmuşlar. Uzaklaşmışlar ama bir anlık düşünceyle birbirlerine duydukları aşkın hala güçlü olduğunu fark ediyorlar. Birisi ilk adımı atıp özür dilemeye karar veriyor. Bu hareket sadece barış kapılarını açmakla kalmıyor, aynı zamanda duygusal iyileşme sürecini de başlatıyor. Bu tür hikayeler düşündüğümüzden daha yaygın. Affetmek sadece bir cömertlik eylemi değil, duygusal özgürlük yoludur. Affettiğimizde geçmişin yükünü serbest bırakır ve aşkın yeniden filizlenmesine izin veririz. Affetme yolculuğunda hayatlarını ve ilişkilerini dönüştüren insanların hikayelerini dinleyelim. Eğer bu hikayelerle kendinizi özdeşleştiriyorsanız, unutmayın, affetmek, kendinize ve partnerinize verdiğiniz bir hediyedir. Geçmişte ne olursa olsun, iyileşme ve aşk için her zaman bir alan vardır. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve kendi hikayenizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Birlikte destekleyici ve dönüştürücü bir alan yaratabiliriz. Bir sonraki sefere kadar.